Burası Anadolu. Dağlarının yelesinde efsaneler, ikliminde dua, gönlünde aşk taşır. Bir eren geldi Horasan'dan, Hünkâr Hacı Bektaş Veli. O bir selam verdi, yüreğini serdi, bir bağ gibi ördü Anadolu irfanını. Sözü yumuşaktı, seyrinde bir sır, susuşunda bir kitap saklıydı. yetmiş iki milleti bir nazarda görmeyen bizden değildir derdi. İnsan olmak işte böyle bir dersti onun gözünde. Önce gönül öğrenmekti onun talebesi olmak. Hünkâr sadece bir düşünce değildi, bir duruştu. Mazlumun sesi, yoksulun sofrası, kadının onuru, emeğin alın teriydi. Sınır çizmedi, duvar örmedi. O her yüreğe açık bir kapıydı. Gel dedi, kendine bak, kendini oku. Çünkü en büyük kitap insandır. O kitapta ne kin olmalıydı, ne kibir, ne zulüm. Sadece aşk, sadece hak, sadece insanlık. Yunus Emre ki, onun sunağında nefes buldu şiirine. Onun dergahı sadece taş duvarlardan ibaret değildi. Orada dua, lokma, sohbet birer ibadet, emeğin her türü birer ibretti. Kadın erkek omuz omuzaydı, çocuklar dahi saygıyla anılırdı. Çünkü o dergahın kapısından geçen herkes birliğe, dirliğe ve edebe niyet ederdi. O sevgiyi bu topraklarda yeniden mayaladı. O bir halkın vicdanı, bir milletin irfanı, bir coğrafyanın kalbi oldu. Bugün aradan yüzyıllar geçmiş olsa da onun sesi hala buradadır. Onun öğüdü hala kulağımızdadır. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. O öğütle kardeş olduk, o öğütle zalime karşı bir yumruk, mazluma karşı bir siper olduk. Ve biliriz ki bir milletin mayası sevgiyle yoğrulmuşsa, o millet kolay kolay yıkılmaz. Hacı Bektaş-ı Veli adını andıkça gönlümüzü aydınlatan bir çağrıdır. Her ne ararsan kendinde ara.